Evet, Aslan Tarot'tan herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım ki iyisinizdir. Bugün Ramazan'ın ilk günü. Herkese hayırlı uğurlu olsun diliyorum. Kolaylıkla atlatmanızı temenni ediyorum arkadaşlar. Bu ay inançlar noktasında, duaların yoğun olması noktasında, hangi din olursanız olun ya da hangi inanç kalıbında olursanız olun bir yükselişe geçiyorsunuz. Çünkü kolektif geniş bir açıdan baktığımızda birbirine enerjilerde tutunuyor. Ama sevgi enerjisiyle, bir bolluk enerjisiyle birbirine tutunuyor. Bu da dünyanın enerjisini kesinlikle değiştiriyor arkadaşlar. Bu aylar insanların iyilik yapmak, işte bir çiçeği mesela sevmek, bir ağacı sulamak, bir hayvanın karnını doyurmak, bir çocuğu gülümsetmek noktasında daha yoğun duygular içerisine girdiği bir süreç. Ve umarım ki tabii ki bizim gönül ister ki bütün bir yıl boyunca bunları yapabilelim. Elimizden geldiğince. İyilik yapmak insana mutluluk verir, bir haz verir arkadaşlar. Bu yüzden iyilik enerjisi en aktif ve en yüksek enerjidir. Ramazan ayının böyle bir koridoru var şu anda. Birçok Müslüman bu inançla birbirine kenetlenmiş ve bir ağ oluşturmuş durumda. Biz de bu ağdan bir şekilde etkileniyoruz, öyle değil mi? Kendi enerjimizi de bu noktada iyilik enerjisine çevirmeye çalışıyoruz. Evet, aklımızdaki kişilerin de bu durumda tabii ki değişken enerjileri, daha fazla manevi duyguya geçeceği enerjiler vardır. Bu ayı biraz daha rahat atlatmanızı umuyorum. Onların da en azından bu durumda sizlere daha fazla odaklanacağı bir sürece gireceğini düşünüyorum. Evet arkadaşlar, dediğim gibi iyilik yapmak insana haz verir, bir mutluluk kazandırır, yüzümüzü gülümsetir. Bunu her daim yapabiliyor olmak, kapımıza bir su, bir mama koyup bir hayvanı beslemek, gerçekten bir çocuğa bir hediye alıp ya da bir karnını doyurarak mutlu etmek, bir dediğim ya ağaç dikmek, ağaç sulamak, çiçek sevmek, bunlar ne kadar güzel duygular. Biz bu duygularımızla varız aslında, insanız, canlıyız. Canlılar sevildikçe güler, sevildikçe rahatlanır ve kendilerini mutlu ederler. Siz de aynı şekilde değil misiniz? Sevilen insan mutludur. Seven insan mutludur. Öyle değil mi? Evet, o zaman biz bu döngüde şöyle baktığımızda hemen aklımızdaki kişilerle ilgili giden gittiği yerde mutlu mu diye soracağım. Ki Ramazan ayının ilk gününde eminim ki bize gerçekleri daha manevi bir şekilde anlatacaklardır.
Evet, ben niyetimi alıyorum ve odaklanıp başlıyorum arkadaşlar. Evet, kolektifin aklındaki kişi, gittiğin yerde mutlu musun? Gittiğin yerde mutlu musun? Ne zaman gittiysen gittin, fark etmez. Mutlu musun? Arkadaşlar şöyle söyleyeyim ben size. Dedim ya daha manevi bir cevap verecektir diye. Maneviyatları yükselecektir diye. Çünkü Ramazan ayına girdik. Aktif bir ilahi enerji var burada. Çok fazla düşündükleri, çok fazla değer verdikleri, irdeledikleri, ne kadar değerli birine bakar gibi bakıyor görüyorsunuz. Karşımızdaki yani sizi bir elmas gibi, hayatında bir ışık gibi görüyor ve size öyle bir bakıyor ki kendini aşktan alıkoyamıyor. Kalp çakrası aktif. Açılan bütün kartlar sevgi kartı görüyorsunuz arkadaşlar enerji olarak. Yaygın bir sevgi enerjisi burada hakim görünüyor. Sevgi meleği, siz sevgi meleğisiniz onun için. Gerçekten onun ruhuna öyle bir dokundunuz ki, onun kalbine öyle bir dokundunuz ki kalp çakraları açılmaya başladı. Gittiği yerde mutlu değil çünkü siz yoksunuz. Bunu onun gösteriyor zaten burada. Ve sizinle tekrar bu aşkı bu kafesten çıkarıp bu kilidi sizden almak ve bu kalple size doğru gelmek isteyen bir enerjide olduğunu bize vurguladı. Arkadaşlar buradaki aşk duygusu biraz güvenle alakalı yıkımlara uğramış geçmişte. Ama şu an görüyorum ki sizin kendinize olan güveniniz tam burada. Ya ne istediğinizi biliyorsunuz, ne yapacağınızı biliyorsunuz. Sezgileriniz de bu arada aktifleşiyor arkadaşlar. Onu da söyleyeyim sizlerin. Sizin aşk enerjiniz de yoğun. Bunu da görebiliyorum. Ama bu aradaki enerji bağı gerçekten kolektifin etkisiyle daha da büyümeye başladı. Kadersel bir süreç döngüsüne geldi. Artık bir yer sonlanıp yeni mutlu bir başlangıca doğru gittiğini söylüyor. Bir çatı oluşturmak enerjisi var. Artık o güvenle o çatıyı oluşturmalıyım dedi.
Mutlu bir aile tablosu içinde sadece sizi görüyormuş. Ve diyor ki ben seninle gerçekten bir çocuk sahibi olmak istiyorum. Mutlu bir hayata geçmek istiyorum. İlişkimizin seviyesini yükseltmek istiyorum. Yani nasıl bıraktıysam oradaki o durum beni o kadar mutsuz ediyor ki. O yüzden çok düşünüyorum. Çok aklımda, fikrimde ve değer verdiğim kişi olarak seni görüyorum. Hele de bu ay yani şu manevi duygularla seninle öyle bir ruhsal bir bağlantı içine giriyorum ki ruh eşimmişsin gibi, ikiz alevimmişsin gibi, ikiz ruhummuşsun gibi bir enerji aktifleşti bende diyor. Görüyorsunuz arkadaşlar, manevi duyguların enerjiye yansıttığı şeyleri farkına vardınız siz de. Değil mi? Çok güzeldi burası enerjiler. Bakalım duygu düşüncelerde ne diyecek bize? Evet, gittiğin yerde mutlu musun diye soruyoruz. Yok, asla mutlu değil. O kadar kötü hissediyor ki arkadaşlar. Yani sormayın gitsin. Of of of. Çok büyük bir tasası, çok büyük bir kaygısı var sizi kaybettiğinden dolayı. Burada bana ait olanı kaybettim. O benimdi diyor. O benim. Ben ona sahip çıkamadım ve şu anda öyle bir utanç duyuyorum ki o olduğum yerde. Öylece pıstım kaldım. Hiçbir şey yapamıyorum ve aslında burayı onaylamıyorum. Yani bulunduğum yeri hiçbir zaman onaylamadım. Sensiz geçen her günümü, her yılımı, her dakikamı utançla geçiriyorum dediği bir süreç. Çok özledim diyor. Çok hasretim. Kötü bir sonuç alacağım diye de korkuyorum. Yani seni tamamen kaybetmekten de korkuyorum. Ama burada zaten bir kayıp enerjisi yaratılmış. Öyle bir süreç geçmiş yani. Adım atmak, tekrar bir başlangıç yapmak bu noktada onu tetikliyor. Yani bu duyguların bu kadar yoğun olması, evet gerçekten bu kolektif enerjinin dünyada birbirine şu anda akışta, ilahi akışta devam ediyor olmasından kaynaklı yükseklik. Bakın, özlem ve hasret duygusu çok fazla. Sizin eksikliğinizi çok fazla hissediyor. Bir şeyler teklif etmek istiyor, yeniden başlamak istiyor. Belki evlilik teklif etmek istiyor. Belki gel diyecek, tekrardan bir arada mutlu olmak için çabalayalım. Ya da ben çabalayayım demek istiyor aslında. Çünkü siz yeterince çabaladınız, bunun da farkında. Bu hasretini, bu özlemini sizle giderecek, başka bir yerde değil. Öyle diyor. Pişmanım. Lütfen diyor, pişmanım. Yaptıklarımdan, seni kaybetmekten pişmanım. Odaklandığım şey hep negatiflerdi. Bu yüzden pişmanım dedi.
Burada eyleme geçecek olan bir arkadaşımız var ve bu eylemde sizin acılarınızı giderebilmek, bu pişmanlığı seçtiği tarafla ilgili. Burada belki üçüncü kişi seçti, belki üçüncü durumları seçti. Verdiği sözü tutmadı, yalan söyledi. Neyse artık burası. Burada pişmanlığını dile getiriyor ki bunu iyileştirmek istiyor. Şimdi burada o kadar da tutkuyla bağlı ki aslında size, onu da söylüyor burada. Tutkuları da gelişmiş. Evet, kıskançlık enerjileri yoğunlaşmış size karşı. Tutunduğu şey sizsiniz ve bunu da tutkuyla hissettiği bir döngüden geçiyor şu anda. Buraya çok ayrıntılı girince, evet. Mutlu musun gittiğin yerde? Hayır. Kafeste hissettim kendimi. O kadar kapattım ki her daim şizofrenik bir durumda oldum. Hala da o şizofrenik bir durum içerisinde olduğunu söyleyebilirim. Gel git enerjiler var. Çünkü gittiği yerde asla mutlu olmadı arkadaşlar bunlar. Ve dedi ki şimdi ben bu kafesi artık kafesten çıkmalıyım, bir sıçrayış yapmalıyım dedi. Çünkü ben sana gerçekten aşığım. İçime dönüp baktığımda bu hürriyeti, bu özgürlüğü kendi içimde hissetmek istiyorum. Çünkü başkalarının etkisiyle yarattım birçok şeyi. Kendi kararımı veremedim, irademi kullanamadım ama bu yüzden de şizofrenik bir durum içerisinde, gelgitler içerisinde kaldım dedi. Hala kafesteyim, hala yalnızım, hala senden yoksunum. Sen arkana döndün ya, ben bittim diyor. Ama bu aşk kapımı çaldı ve bu aşkla ilgili bir an önce hareket etmek istediğimi biliyorum. Bu aşk beni delilendirdi, deli divane yaptı diyor. Bakın şizofreni üzerine aşk geldi, aşıklığa geldi. Gerçekten çok dengesizleştirdi aşk değil mi duygusu. Ve en yoğun duygu şu anda bu manevi süreçte ilk gününde aşk duygusu, sevgi duygusu. Bu kadar yoğun hissedilen bir süreç. Geçmişin ikilemleri, maddi ikilemleri ya da evliliği vardı onun ikilemleri ya da başkalarının etkisinde kalmıştı onların ikilemleri, hiç fark etmez. Burada o ikilemlerden çıkıp bir an önce atılım yapmaya çalışan, aşka doğru koşturup gitmek isteyen biri var. Ama bunu yaparken şu anda o kadar dengesiz ki bu aşk beni dengesizleştirdi. Ne yapacağımı bilmiyorum, nasıl davranacağımı bilmiyorum. Öyle bir askıda kaldım ki diyor kendisi. Sessizlikle bunları da düşünmekten geri durmuyor. Harika bir duygu. Gittiği yer onu asla mutlu etmemiş.
Giden gittiği yerde mutlu mu dedik. Asla mutlu değil. Bakın ama değişiyorlar. Gittiği yerde asla mutlu olmamış. Negatif enerjiler yoğunmuş. Bu negatif enerjilere maruz kalmış olanlar var. Bu bir. İkincisi negatif insanlara maruz kalmış olanlar var. Üçüncüsü de negatif kendi atalarından getirdiği ya da geçmiş travmalarından getirdiği negatif düşünceler var bunda. Burada onu tetiklemiş geçmişte ve sizden kopmasına sebep olmuş. Şimdi atak enerjisi, yani en pozitif enerji. Niye? Çünkü ilahi bir zamandayız. İnanç dönemindeyiz. İnsanların her zaman bir inancı vardır ama en yoğun birbiriyle titreşim halinde olan bir dönem Ramazan ayı. O yüzden de bu dönemin etkisini yoğun bir şekilde burada görmeye başladık. Siz konuşamamaktan dolayı boğaz çakralarınız tıkanmış. Sizin de artık rahatlamanız gerekiyor. Biraz kendinize bu konuda alıştırma yapın. Boğaz çakralarınızı güçlendirin arkadaşlar. Şimdi diyor ki buradaki etki yüzünden her şey geçmişte durdu. Evet, hiçbir şey yapamadım. Seninle de konuşamadım. Seninle konuşamayınca sen kötü bir sürece geçtin. Negatif enerji seni de etkiledi diyor. Bakın, benim enerjim seni de etkiledi. Ya da benim etrafımdaki bana yapılanlar seni de etkiledi burada. O yüzden hayat durdu ama şimdi çok pozitif enerjilerde bir yardım almak ya da sizinle tekrar bu bir araya gelmek için bir nikah yapmak, ilişkiyi tamamlamak, evlenmek, barklanmak ya da ortaklık kurmak ya da neyse hangi ilişki tipiyseniz bu noktada çok fazla ya da birlikte iş kuracaksınız, fark etmez. Burada o kadar pozitif enerjiler aktif ki yeni baştan başlamak. Ben sana çok değer veriyorum. Evet, geçmişim berbat. Bunu biliyorum. Ama ben sana şu an çok değer veriyorum ve bu değerimi göstermek istiyorum dedi. Seninle artık konuşmak istiyorum. Çünkü biliyorum sana çok zarar verdim. Sen de bitirmek zorunda kaldın. Konuşamadık. Konuşulmayanlar bizi daha da fazla doldurdu. Boğazımıza kadar geldik. O yüzden boğaz çakraları tıkalı bir noktada. Sizler de boğaz çakranızı açın arkadaşlar. Çok güzel söylüyor bunlar burada. Bakalım, devam edelim. Giden gittiği yerde mutlu mu? Nerede? Ama umarım ki bu dönem bu süreçleri açılacaktır. Göreceğiz.
Sıradan bir hayat yaşamışlar arkadaşlar. Sıradan. Sizden sonra gerçekten evine gitmiş, işine gitmiş. Basit bir hayat arzulamış ama bunu da yapamamış. Çünkü sizden çıkamamış ki. Sizi hep takip enerjisine geçmiş. Nerede olursanız olun bir şekilde sizi takip etmeye çalışmış bir enerjiden bahsediyorum. O kadar sizin izlerinizi taşıyor ki bura. Sizin verdiğiniz sevgi şu anda daha da aktif. Sizin verdiğiniz o yardım, maddi yardım da vardır yapılanlar, manevi yardım da var burada. Sizinle yaşadığı hiçbir anıyı unutmamış, onun izlerini tamamen taşıyan birinden bahsediyorum. Yüzleşmiş bunlarla, bakmış, konuşmuş kendisiyle ve ben yaptıklarıyla ne olması gerektiği konusunda kendi kendine.